Herkese merhabalar, günaydınlar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Dün akşamdan sonra bu sabah da yine karşınızdayım değerli yatırımcılar. Maalesef Perşembe sabahından Cuma sabahına kadar antibiyotik gibi on iki saatte bir beni görmek durumunda kalıyorsunuz. Ee, böyle bir dezavantajınız var. Ee, şimdi e, dün akşam gerçekten de yani bu bir saatlik e, benim anlatırken çok keyif aldığım bir yayın oldu. İzlemeyenler mutlaka dönüp izlesin. Çünkü orada birazdan anlatacaklarımı çok çok daha ayrıntılı bir şekilde anlattım. Özellikle de Borsa İstanbul cephesine, o bakımdan dolayı Borsa İstanbul'da bugün sadece teknik seviyeleri göstereceğim ve çok ayrıntılı anlatmayacağım. Ayrıntılı analiz isteyenler lütfen dünkü yayında en azından Borsa İstanbul'u anlattığım giriş bölümü şöyle e, net bir şekilde izlesin ve dinlesin. Şimdi bugünün önemli gündem maddeleri var değerli yatırımcılar. Bugün gerçekten çok önemli. Hem Borsa İstanbul'daki fiyatlamalar noktasında kapanış özelinde çok önemli. Hem de doğal olarak açıklanacak veriler, datalar ve gelişmeler bazında çok önemli bir gün. Şimdi açıklanacak datalar ve gelişmeler noktasında hangi verilere bakacağız? Değerli yatırımcılar, bugün bir kere Amerika cephesinde açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi gerçekten çok kritik bir veri. Yani bugünün şüphesiz en önemli, en kritik datası. Aynı zamanda I S M imalat verileri de yine bugün açıklanıyor ki Amerikan cephesinde gelecek olan özellikle de imalat verisi çok ama çok önemli olacaktır. Biz tarım dışı istihdam verisine şöyle dönelim ve şunu size net bir şekilde ifade edeyim. Değerli yatırımcılar, bir kere tarım dışı istihdamda yüz altı bin kişilik bir artış bekleniliyor. Daha önce gelen veri Eylül verisiydi. Bugün gelecek olan veri Ekim verisi. iki yüz elli dört bin artış kaydetmişti Amerikan e, istihdamı. Yani Amerika istihdamı Eylül'de güçlüydü. Ekim'de güç kaybı bekleniyor yüz altı bin. yüz altı bin üzerinde çıkarsa farklı, altında çıkarsa bambaşka bir senaryo konuşulur. Ama beklentilerden çok ciddi bir sapma gerçekleşmediği sürece de e, yani hani Kasım'da bir yirmi beş baz puan, Aralık'ta ekstra bir yirmi beş baz puanlık faiz indirimleri falan bozulmaz. Ama dün özellikle de e, küresel piyasalarda yaşanan sert sayılabilecek satış baskısını da bir baz aldığımız zaman e, yani biraz da oralara dikkat etmek lazım. Bugün mesela şu anda e, özellikle S and P ve vadeli cephe biraz daha artı bölgede ama dünkü sert sayılabilecek, keskin sayılabilecek düşüşün ardından çok hafif bir tepki gösteriyor. Aslına bakarsanız kısa vadede yükselen trendlerin kırıldığını söyleyebiliriz. Kısa vadeli trendlerden bahsediyorum. Küresel cephede Borsa İstanbul'da zaten çoktan kırılmıştı. İşsizlik oranı yüzde dört nokta bir bekleniliyor. Şimdi e, tarım dışı istihdam küresel ama yurt içerisinde asıl olarak odaklanmamız gereken unsur da Standard Poor's'un Türkiye'nin kredi notuyla alakalı yapacağı değerlendirme. Takvimde gözüküyor ama takvimde gözükmesi demek bugün Bir not değerlendirmesi, not artışı, görünümdeki bir revizyona gitmesi kesin değil. Takvimde olması demek illa bugün açıklayacağı anlamına gelmiyor ama yüzde doksan açıklanır. Ne zaman açıklanır derseniz de piyasaların kapalı olduğu bir saat diliminde açıklanması zorunluluğu var. Dolayısıyla piyasalar kapandıktan sonra, yani saat altıdan sonra açıklanma ihtimali var ama bizim maalesef acı tecrübelerimiz var. Biz saat on, gece on bir, on iki hatta bire kadar da kredi derecelendirme kuruluşu nöbeti tuttuğumuzu e, piyasa profesyonelleri olarak çok fazla hatırlıyorum. E, dolayısıyla gece saatlerinde açıklanacak e, S and P yani Standard Poor's'un kredi, e, Türkiye'nin kredi notu ve görünümüyle alakalı yapacağı değerlendirme de çok önemli olacaktır. Pozitif değerlendirmeler önümüzdeki hafta itibariyle özellikle güçlü sayılabilecek not artışları gelirse şayet e, önümüzdeki hafta itibariyle Borsa İstanbul'u bir miktar yukarı doğru tetikleyebilir diyerek e, önemli ve en kritik gelişmeleri anlattıktan sonra şöyle kısaca bir özetledikten sonra hemen grafiklerimize geçelim ve Borsa İstanbul cephesi ile başlayalım. Dediğim gibi dün çok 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 ayrıntılı bir şekilde anlattığım için bugün üzerinde çok fazla durmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Net bir düşüş hareketi yaşandı dün itibariyle, özellikle de yabancı kurumlardan ki BOFA'nın iki milyar T L'ye yaklaşan satış hacmi eşliğinde bir düşüş oldu. Hatta seans içerisinde iki milyar T L'yi aştığını gördük. En nihayetinde bakın sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın altındayım. Burası sekiz bin sekiz yüz doksan beşten geçiyor. Ben sekiz bin sekiz yüz altmıştan kapattım. E değerli yatırımcılar sekiz bin yedi yüz elli sekiz bin yedi yüz. Bu bölgeyi destek olarak izlemeye devam ediyorum. Zaten dokuz bin dört yüz yetmişler aşılmadığı sürece sekiz bin yedi yüz, sekiz bin yedi yüz elli buradaki elli puanlık bölgeyi yakın izlemeye devam ediyorum. Ee, bir noktada eğer bu destek seviyesi aşağı doğru kırılırsa çok daha kuvvetli, çok daha net düşüş hareketlerinin maalesef görülme ihtimali bir hayli kuvvetli olacaktır. Dün de söyledim. sekiz bin yedi yüz ellinin altında iki gün kapanış olmadı. Bakın burada kapattı, hemen üstüne attım. Bakın burada kapattı, yine hemen sekiz bin yedi yüz elli üstüne attım. Bakın burada kapattı, hop ertesi gün hemen yukarı atıyor. Ama sekiz bin yedi yüz ellinin altında minimum iki günlük kapanış olursa da dün de söylediğim gibi üç yüz yetmiş yedi günlük üstel hareketli ortalamanın geçmiş olduğu sekiz bin üç yüz seksenlere kadar, yani şu ortalamaya kadar, pembe ortalamaya kadar, şuralara kadar düşüş hareketinin daha da kuvvetlenme riski ve ihtimali var. Bununla beraber ben sekiz bin yedi yüz ellinin altına doğru sarkma ve buraların altında kapanışı kati surette istemem. Bu tehdidin bir miktar azaldığını görmek için de mesela bugünün sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın ama diğer sekiz bin dokuz yüzlerin üzerinde de kapatılmasını görmek isterim. Onu da söyleyeyim. Böyle bir fiyatlama olursa dokuz bin iki yüz otuz, ee, evde kedim var. Duman, o biraz kudurdu da ona bakıyorum. Ee, dokuz bin iki yüz otuz ara ve dokuz bin dört yüz yetmişler ana direnç olacaktır. dokuz bin dört yüz yetmiş, yani bakın şu alçalan trend direnci yukarı kırılmadığı sürece de aslına bakarsanız on bir bin iki yüz elli olarak test edilen tarihi zirveden bu yana oluşan düşüş trendi hala korunuyor anlamına gelir. Şimdi Borsa İstanbul'daki durum bu. Şimdi hızlı bir şekilde hisselerinize geçelim. Epey bir hisse sorusu var.
Elimden geldiği kadar çok fazla hisseye bakmaya çalışacağım. Ve son iki gündür, yani bu hafta bakmadığım hisselere de biraz bakmaya çalışacağım. Oraya tabii ki daha bir ağırlık verdim. Celebi hissesi sorusu vardı. Değerli yatırımcılar, Çelebi'yi görüyorsunuz. Bir kere Çelebi'de artık şunu çok net bir şekilde yorumlayacağız. Bakın iki bin altı yüz elli seviyesinden gelen bir alçalan trend var. Görüyor musunuz? Bu trendin direnci kaçtan geçiyor? bin sekiz yüz otuz ikiden geçiyor kabaca. Dolayısıyla bin sekiz yüz otuz iki liranın mutlaka aşılması lazım. Eğer böyle bir fiyatlama görürseniz, yani diyelim ki bin sekiz yüz otuz iki lira aşıldı. Tamam mı? Bakın Fibonacci seviyemi bu sefer şu bölgeden şuraya çekeceğim. Ve bin sekiz yüz otuz iki liranın aşıldığı bir senaryoda değerli yatırımcılar, bin dokuz yüz on beşlere kadar atak hareketleri kısa vadede görülebilir yorumunda bulunurum. Ama ben bin sekiz yüz otuz ikilerin üzerinde şunu açık söyleyeyim. Şu bölgeye kadar, yani iki bin yüz elli üçlere kadar yükselişin devam edip sürme ihtimalini de kuvvetli görürüm. Tamam mı? Bu konuda anlaşalım. Bununla beraber bin sekiz yüz otuz iki direnci aşılamazsa, ki burası az önce dile getirdim alçalan bir trend direnci olduğu için burası çok önemli. Ya burası aşılmadığı sürece yönü Çelebi'de yukarı doğru okuyamazsınız. Diyelim ki burası aç, aç, aşılamadı. Aşağı doğru fiyatlamada bin yedi yüz yetmiş üç desteğini yakın takip edin. Çünkü burası kırılırsa bir tur daha bin altı yüz seksen yedi ile fiyatlar tanışabilir. bin sekiz yüz otuz iki aşılmadığı sürece yükselişlerde gaza gelip heyecanlanmak yok değerli yatırımcılar. Şimdi Aydem cephesine şöyle hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum ve Aydem'de diyorum ki e, net bir yukarı doğru fiyatlama ve atak söz konusu, evet, ama bu yükseliş hareketlerinin devamı noktasında şurası kaçmış, yüz kırk dörtmüş, şöyle yaptığım zaman şurayı bir silelim, evet. E, bir kere Aydem cephesinde şunu net bir şekilde ifade edeceğim. Yukarı doğru bir fiyatlama var, evet, ama bu yükseliş hareketinin sürüp devam ediyor olduğunu görebilmek için değerli yatırımcılar, şöyle söyleyeyim, yirmi altı yetmiş direncinin mutlaka aşılıyor olduğunu görmem lazım. Bakın sekiz günlük üstel hareketli ortalamam üzerindeyim. Güzel mi? Evet, güzel. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok ama yirmi beşten kapattı ya yükseliş hareketi. Aslına bakarsanız yirmi dört yetmişlerin üzerinde kaldığım sürece yirmi altı yetmişlere kadar hareket devam edebilir. Buradaki asıl mesele zaten yirmi altı yetmiştir. Özellikle yirmi altı lira yetmiş kuruşların kırıldığı bir senaryoda o zaman diyeceğim evet, Aydem'de asıl yükseliş hareketi şimdi başlıyor olabilir. Ve gelin yirmi dokuz yirmi dokuz buçuk bölgesini yakından takip edelim derim. Yani yirmi dokuz buçuk ve otuz iki buçuklar o zaman potaya girecek. Ama şu anda tepki henüz oldukça güçlü değil. Evet, bir tepki var ama güçlü değil. Yani tık nefes gidiyor. yirmi dört lira yetmiş kuruş aşağı kırılırsa yirmi dörtler ara destek olmak kaydıyla bir tur daha yirmi iki yirmilere kadar baskı alabilirim. Ee, görüntü bir miktar pozitif ama çok güvenli değil, onu söyleyeyim. Şimdi Penta cephesine şöyle hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Değerli yatırımcılar, bakın Penta'yı görüyor musunuz?
Ee, bir miktar yukarı hareketlenme var. Öncelikle e, on dört lira otuz beş kuruşları yakın izleyeceğiz. elli beş günlük üstel hareketli ortalama. Burası kırarsa on beş buçuklara kadar yükseliş hareketi söz konusu olabilir. Ve şunu size net bir şekilde ifade edeyim. on dört otuz beş ara dirençleri kırarsa on beş buçuklara kadar atak hareketinin bir miktar daha kuvvetlenme ihtimali güçlüdür diyeceğiz. Ama buradaki asıl mesele on beş buçuktur değerli yatırımcılar. Çünkü olası bir on beş buçuk kırılımında fiyatların çok kısa vadede on altı buçuklara kadar hareket etme ihtimali var ama on beş buçuk dediğimiz unsur tarihi zirvelerden neredeyse, yani yakın geçmişteki zirve, tabii şuraları falan bahsetmiyorum, buralar artık uçuk kaçık seviyelerde kaldı. Şu zirveden başlayan bir alçalan trend direnci on beş buçuktan geçiyor. Burası kırarsa on altı buçuk ara ama ben asıl mesele olarak size bir şey söyleyeyim mi? yirmi liralara kadar yükseliş hareketinin kuvvetlenme ihtimalini güçlü görürüm. on beş buçuk öyle önemli bir seviye. Ha on beş buçuklara kadar gitmedi ya da gitti fark etmez. Belli bir düşüş hareketi oldu. Diyelim ki on üç seksenleri zaten yakın e, vadede e, destek seviyesi, ilk destek seviyesi olarak takip edeceksiniz. Çünkü on üç lira seksen kuruş kırılırsa değerli yatırımcılar on üç on, on iki yetmiş bölgesine kadar bir tur daha baskı. Yani on üç seksen kırılırsa şu yükseliş hareketi var ya, buradaki minik tepki. Bu tepki de bozulmuş olur. Öyle söyleyeyim. Şimdi Goodyear cephesine hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum ve Goodyear'da diyorum ki, ve Goodyear çok eski bir grafik almış. Biz yıllardır bakmıyoruz herhalde Goodyear'a. Evet, şöyle açalım. Ee, değerli yatırımcılar, e, görüyorsunuz ki Goodyear'da şu anda bir yukarı doğru hareketlenme iştahı ve isteği var ve e, oldukça önemli bir teknik seviyeye gelmişim. Bakın kaçtan geçiyor burası? on beş doksan beş, hadi on altı deyin ve e, bakın şu düşüş hareketi görüyor musunuz? Fibonacci nasıl çizilir bazen soruluyor. Şuranın hikayesi biraz daha farklı, buranın hikayesi biraz daha farklı. Dolayısıyla ben Fibonacci çizerken şu bölgeye öncelik vereceğim ve diyeceğim ki eğer Goodyear on altı direncini aşarsa o zaman mevcut şuradaki minik çaplı tepki yükselişi bir miktar daha kuvvetlenebilir. Kuvvetlenme olasılığı oluşacaktır ve dolayısıyla on altının üzerinde on altı seksenler ara, on yedi yetmişler kısa vadede ana direnç olarak, çok kısa vadede ana direnç olarak takip edilebilir. Ama on altı direnci aşılamaz ve aşağı doğru baskı gelirse on beş yirmiye kadar satışlar normal karşılanmalı. Ama on beş yirminin kırılması şu on üç doksandan başlayan tepki yükselişinin devamının olmayacağı algısını kuvvetlendireceği için on beş yirmilerin altındaki fiyatlamalarda bir tur daha on üç, on dört doksan, on üçlere kadar baskı olur. Yani aslında size şunu söyleyeyim. Goodyear'da on altının mutlaka aşılması lazım. on altı aşılmadığı sürece tepkinin daha da kuvvetlenme ihtimali, yani yapacağını yapmış olabilir tepki noktasında, onu söylüyorum. Türkiye Sigorta, daha öncesinde yaptığımız analiz on dokuzdan on bir otuza düşüş var. Fibonacci yirmi üç nokta altıda çok önem veri-, veriyorduk, hatırlayın. Ve burası on üç on üçten geçiyordu. Hani on üç lira on üç kuruşlar aşılacak mı aşılmayacak mı? Buraların üzerinde kalıcılıkları görmek lazım. Eğer on üç lira on üç kuruşların üzerinde kapanış sağlarsa bence şuradaki zaten bir süredir yatay trendten kurtulacağı için önce on dört yirmi yedi ama ben daha çok on beş yirmilere kadar Yükselişin kuvvetlenmesini beklerim. Ama değerli yatırımcılar, şunu size net bir şekilde ifade edeyim. Olur ya on iki altmışlar aşağı kırarsa algı bozulur. Yani on iki altmışın aşağı doğru kırıldığı bir senaryo biraz tat kaçırabilir yani on bir doksan, hani on bir doksan on bir altmış bölgesine kadar yeni bir gevşeme hareketinde başlatabilir. Yeter ki hani kabaca on üç, on üç diyorum, net rakam veriyorum ama on üç yirmi olarak da takip edebilirsiniz siz. on üç lira yirmi kuruş direncinin aşılması ana şart. Ne zaman ki bu direnç aşılır o zaman e, Türkiye Sigorta'da daha net bir yukarı doğru fiyatlama söz konusu olur diyebilirim. Anadolu Efes sorusu gelmiş. Ee, Anadolu Efes'te yukarı doğru bir e, atak hareketi iştahı ve isteği var. Yok değil. Bunu nereden anlıyorum? sekiz ve yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamaların üzerinde kalıcılık var. O zaman şunu söyleyeceğim. yüz doksan lira elli kuruş, yani yüz doksan buçuk seviyesinin üzerinde kaldığım sürece iki yüz altılara kadar yükseliş marjım var değerli yatırımcılar. Zaten asıl mesele yani şuradaki minik çaplı tepkinin kuvvetlenmesi noktasında iki yüz altı lira on kuruşların aşılması lazım. Bunu görürseniz iki yüz yirmi beş ve onun üzerinde iki yüz kırklar falan potaya girecek. Ama dediğim gibi yani benim şu anda önceliğim şu: yüz doksan buçukların üzerinde kalıcılık sağlayacak mı? Eğer sağlarsa iki yüz altı lira on kuruşlara kadar atak hareketi görülebilir umudunu taşıyacağım. Ama yüz doksan lira elli kuruş aşağı kırarsa bir tur daha yüz yetmiş beş lira kadar baskı alma ihtimali var. Ee, bu bilgiyi de size vereyim. Doğaç cephesine şöyle hızlıca geçelim. Bir de Doğaç'a bakalım. Ee, Doğaç'da herhangi bir değişiklik yok. Ee, net bir baskı aldık tekrar, bakın hareketli ortalamalar, özellikle de otuz dört günlük üstel hareketli ortalama çok güzel çalışıyor. Ve buraya gelince yeniden baskı aldım. sekiz günlüğü de aşağı doğru kırdım. Dolayısıyla ben şunu Doğaç cephesinde çok net bir şekilde yorumlarım değerli yatırımcılar. Bak şurayı da kapatacağım. Şurayı da hepsini kapattık, lanet gitsin. Ee, hızlı bir şekilde <laughs> açalım. Şöyle moving average diyelim. Evet. sekiz yüz otuz dört tamam, okey, burada belli. Ee, biraz süreden yiyeceğiz ama olsun. Uzatmalar ekleriz. Evet. Ee, bir kere şunu net ifade edeyim. Yani e, yüz, e, iki yüz on altılar iki yüz on altı seviyesi yukarı doğru aşılmadığı sürece aşağı doğru baskı devam eder. Devam etme ihtimali kuvvetlidir. Böyle bir senaryoda iki yüz beş buçuklar ara destek olarak takip ediyoruz ama zaten her zaman söyledik ya, iki yüz yirmi yedilerin altında kaldığım sürece yüz doksan ikiler zaten ana destektir. E, dolayısıyla yukarı doğru fiyatlama noktasında iki yüz on altıyı yakın takip etmeniz lazım. iki yüz on altı kırarsa iki yüz yirmi yedi lira otuz kuruşlar kısa vadede en kritik dirençtir. Burası aşılmadığı sürece zaten ana yön aşağıdadır. Ama dediğim gibi yani iki yüz on altı olarak takip ettiğim ara direnç bile henüz aşılma noktasından çok uzak. E, o bakımdan iki yüz beş ve iki yüz beş buçuk ara, yüz doksan iki ana destek olarak hala potada kalmaya devam ediyor. Maalesef Doğaç için olumlu şeyler söyleyemiyorum. Bor şeker cephesine bakalım.
Bu aralar çok soruluyor. E, Bor Şeker'de çok net bir yorum yapmıştım, hatırlarsınız. E, Fibonacci yirmi üç nokta altı dedim. yirmi iki doksan, yirmi iki doksan üçlerde değil mi? Hadi dedim ki size yirmi üç, hatırlayın. yirmi üçlerin mutlaka üzerinde kalıcılık sağlanması gerekiyor. Kapanış yapması gerekiyor. Bu yirmi üçlerden çıktı. otuzlardan, otuzdan yirmiye kadar yaşanan bu düşüşün yirmi üç nokta altısı. yirmi üç direnci aşılamaz ve iş bir de döner dolaşır. yirmi iki otuzların altında kalıcılık sağlarsa baskı bir turda artabilir. Tekrar yirmi buçuklara kadar bir e, satış baskısı bizi bekliyor olabilir yorumlarını yapmıştım. Mutlaka yirmi üç aşılmalı değerli yatırımcılar. yirmi üç aşılırsa işte hani o zaman şey deriz, yani yirmi dört kırkı ara, hatta yirmi beş altmışları da hani kısa vadede direnç olarak takip ederiz demiştim. Ama e, yirmi üç aşılmadığı sürece, özellikle yirmi üçü aşamayıp yirmi iki otuzun da altında kalıcılık sağlamaya devam ederse bugün onun için çok önemli olacaktır. E, yirmi buçuklara kadar baskı bir tur daha gelebilir. Bu tehdit maalesef var. yirmi üç mutlaka aşılmalı bor şekerde. Sasa cephesine şöyle hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum ve yani hiçbir değişiklik yok. dört yirmi iki aşağı doğru kırıldıktan sonra zaten üç altmışlar e, ana e, destek seviyesiydi. Burada yalandan dolandan bir şey var. Yani e, bir e, üç yetmiş yedilerde bir ara destek var. Çok kuvvetli değil. Bakın görüyorsunuz yani yukarı doğru tepki bile vermekten aciz şu anda. Oldukça cılız bir tepki var. Dolayısıyla dört yirmi ikilere kadar hareket normal ama dört yirmi ikinin üzerinde dört yetmiş ve beş seviyelerine kadar yükseliş potansiyeli olacağını bilelim. Ama dediğim gibi yani şu anda daha sekiz günlük üstel hareketli ortalamasının üzerinde bile kalıcılık sağlamaktan aciz bir hisse var şu anda. Yani güç olarak aciz tabirini kullanıyorum. Dolayısıyla dört yirmi ikinin altında üç altmışları hedef konumuna getirdiysek bu e, stratejimiz, bu beklentimiz hala maalesef devam ediyor diyerek Gerel cephesine şöyle bir geçiş yapalım ve diyelim ki ya değerli yatırımcılar, bu Gerel'i çok sık konuşuyoruz. Aslında çok sık konuşmuyoruz ama her konuştuğumuzda da aynı şeyi söylüyoruz. Yani hiçbir değişiklik yok kağıtta. on otuz beş dokuz seksen dört. Bakın net rakam veriyorum size. on otuz beş yukarıda, dokuz seksen dört aşağıda. Bu bant içerisinde sıkıştı kaldı Gerel. Yani e, bir kere on lira otuz beş kuruşların altında kalıcılık e, biraz e, titretir. Yani korkutuyor. Çünkü burası net bir e, şey e, Fibonacci seviyesi. Bakın kabaca altı buçuk, on altı buçuk. Yükselişin altmış bir nokta sekizi kaçtan geçiyor? Bakın burada on lira otuz beş kuruş. Şimdi on otuz beşin altında kaldığım sürece dokuz seksen dördün aşağı kırılma ihtimali var. Ama bakın on otuz beşin altı negatifti ya, dokuz seksen dört kırarsa yani şunu ne söyleyeyim, sekiz altmışlara kadar, sekiz altmış, sekiz yetmiş bölgesine kadar çok net bir destek yok. O bakımdan dolayı dokuz seksen dört ivedilikle takip ama yukarı doğru fiyatlama noktasında mutlaka ama mutlaka on otuz beş direncinin aşıldığını görmeniz gerekiyor. Olası bir on otuz beş e, aşılımı fiyatların e, bir miktar daha hareket kabiliyetini yukarı doğru arttırarak işte on bir otuz on bir buçuk bölgesine kadar yükselişi destekleyebilir. Ama on otuz beşin altında negatif okumaya devam edin. Öyle söyleyeyim. Şişe cam sorusu var.
Şişe cam sorusu vardı. E, şişe cam cephesine şöyle baktığım zaman yani e, size şunu net ifade edeyim. Bakın şurada minik bir alt, e, yükselen bir trend oluşmuş. Bakın. Görüyor musunuz? Bu trendi çok yakın takip edin. Budur. Ya otuz sekiz doksanı takip edin çünkü olası bir otuz sekiz doksan kırılımı otuz yedi kırklara kadar yeni bir atak hareketini, daha doğrusu düşüş noktasındaki gevşeme hareketini başlatabilir. otuz sekiz doksanın üzerinde kaldığım sürece bir miktar yukarı doğru atakların kuvvetlenme noktasında hani e, umutlar hala aslına bakarsanız var. Ama dediğim gibi otuz sekiz doksan kırılırsa şuradaki kısa vadedeki cılız minik çaplı tepki yükselişi bile bozulmuş olur. E, o bakımdan sıkıntıya iş biraz girebilir. Ama şu anda yükseliş noktasında değerli yatırımcılar, diyelim ki otuz sekiz lira doksan kuruşların üzerinde kapanış gerçekleşti. Atak hareketleri görüldüğü bir atmosferde kırk bir otuz ve kırk iki bölgesi, bakın özellikle de kırk iki. Şu direnç, bakın şu alçalan trend direnci yukarı geçilmediği sürece düşüş trendi korunuyor ve devam ediyor. Yorumunu çok rahatlıkla ve çok net bir şekilde yapabilirim değerli yatırımcılar. Yani görüntü şu an hala negatif. Hektaş cephesine şöyle geçiş yapıyorum. Hektaş cephesine şöyle geçiş yaptığımda ee, bir kere görüyorsunuz sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın altındayım ve e, üzerine doğru çıkmaya da hiç şeyim yok. Yani isteğim de yok maşallah. Yani e, hiç umursamayan bir fiyatlama var. Şöyle biraz da uzun tuttum grafiği, neler olur neler biter diye. E, Hektaş'ta görüntü oldukça negatif. Öncelikle onu size net bir şekilde ifade edeyim. E, şöyle kısa vadeli bir yapıda şuna bakmak istiyorum. Şöyle bir Fibonacci çalışması varmış. E, harika işte, buyurun. Yani e, burada üç kırk sekizi yakın izleyeceksiniz değerli yatırımcılar. Çünkü olası bir üç kırk sekiz kırılımı üç onlara kadar baskının devam ediyor olmasını e, önünü açabilir. E, bununla beraber eğer bir yukarı doğru fiyatlama istiyorsak üç yetmiş yedi yukarı aşılımı beklemek gerekiyor. Yani üç yetmiş yedi üç kırk sekizin alt e, bölgesinde kaldığım sürece fiyatları aşağı doğru okumaya devam ediyorum. Özellikle de üç kırk sekiz kırılımı üç on ikilere kadar baskının kuvvetlenmesinin önünü açabilecekken üç yetmiş yedi kırılımı görülmeden en azından tepki mahiyetinde yönü yukarı doğru okuyamam. Ama diyelim ki üç yetmiş yedi yukarı doğru kırıldı. dört dört on yedi bölgesine kadar kısa vadede hareket sürebilir. Ama dediğim gibi negatif bir görüntü var. üç kırk sekizi çok ama çok yakından takip edeceğiz diyerek Şok Market cephesine bir daha bakalım. Yani Şok Market değerli yatırım. Yeni Şok Market'i hiç konuşmayalım. Yani bunu çok konuşuyoruz ve hiçbir değişiklik de olmuyor yani. Gerçekten. Ee, hadi çok kısa söyleyeyim. kırk bir yetmiş yukarı aşılmadığı sürece yönü net e, aşağı okuyoruz. E, ve e, bir yetmişler aşağı doğru, yani kırk bir yetmişler yukarı doğru geçilmeyip yön aşağıdaysa da ki öyle otuz sekiz doksanı mesela ben bugün yakın takip ederim. Çünkü olası bir otuz sekiz doksan kırılımı neredeyse otuz dört buçukların dahi önünü açabilecek bir senaryoyu bizde buluşturabilir. Bununla beraber yukarı fiyatlama için mutlaka şu turuncu renkli alçalan trendin kırılması lazım. Bu trendin kırk bir yetmiş olduğunu dile getirdim. kırk bir yetmişin kırıldığı bir senaryo kırk dört altmıştan ziyade kırk yedi yetmişlere kadar yükseliş ve atak hareketlerini barındırabilir. Ama alçalan trend korunduğu ve devam ettiği için net bir şey var. O da şu: düşüş hareketi sürüyor derim. Evet, Anadolu Grup Holding cephesine şöyle bir hızlıca geçiş yapıyorum ve Agol'de de diyoruz ki iki yüz kırk bir dört yüz yetmiş yedi yükselişinin Fibonacci yetmiş sekiz nokta altısı kabaca iki yüz doksan ikiden geçiyor. Kaçtayım? iki yüz doksan ikinin altındayım. Yükseliş noktasında bir emare var mı? Var. Ama gerçekleştirmiş mi? Hayır. iki yüz doksan iki aşılması lazım. Aşarsa üç yüz altılara kadar hareket marjım var. Zaten hareketin güçlenmesi için üç yüz altı çok önemli. Yani iki yüz doksan ikinin yukarı doğru kırılması e, çok cılız da olsa bir tepkiyi kuvvetlendirir ama asıl tepki yani üç yüz otuz birleri falan konuşmak için e, otuz dört günlük üstel hareketli ortalamanın geçmiş olduğu üç yüz altıların aşılması gerekiyor. Ama şunu ne söyleyeyim? iki yüz doksan ikinin altında kaldığım sürece iki yüz kırk bir bile hedefte. O kadarını söyleyeyim yani. iki yüz kırk bir bile hedefte. Gelir mi bilmem ama hedefte. Bizim cephesine bakalım. Değerli yatırımcılar. Ee, bizim cephesinde şöyle bir görüntü var. Bir kere bakın yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama yirmi yedi kırktan geçiyor, görüyor musunuz? yirmi yedi kırkın kırılması lazım. Tamam mı? yirmi yedi kırk kırılırsa otuz seviyesine kadar yükselişin kuvvetlenme ihtimali var. Ama bakın yirmi yedi kırka geldikçe satış oluyor. Bir şeye dikkat edin bugün. yirmi bir ve sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın arasındayım. Çok ciddi bir kararsızlık var. Dolayısıyla bu kararsızlık hangi yöne bozulacak buna yakın takip edin. Şimdi yirmi yedi kırk yukarı kırılırsa otuzlara kadar yükselişin rahat bir şekilde devam etme potansiyeli olduğunu artık biliyoruz. Ama işin başka boyutu var. sekiz günlük aşağı kırarsa ne olur? yirmi altı seksen. Bakın buraya çok dikkat edin. Çünkü yirmi altı seksen aşağı kırarsa yirmi altıdan ziyade yirmi dört doksan yirmi beş bölgesi de potaya girecektir. O bakımdan dolayı yirmi yedi kırk mı yirmi altı seksen mi kırılacak? Bunu yakından takip ediyor olmamız lazım diyerek BİMAŞ cephesine hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Ee, BİMAŞ cephesi aynı, hiçbir değişiklik yok. Yani hiçbir değişiklik yok. Ee, dört yüz seksen ikinin üzerinde kalıcılık lazımdı. Ee, kıramadım ve dün satışın bir miktar daha yine arttığını gördüm. Ee, değerli yatırımcılar, yani dört yüz yetmiş birin de altındayım. Dolayısıyla zaten dört yüz seksen iki üzerinde kalıcılık sağlayamayıp aşağı doğru fiyatlama hızlanıp sekiz günlük hareketli ortalamayı da aşağı patlatınca, e, dört yüz kırk sekizlere kadar yeni bir baskı alma ihtimalim belirdi. Zaten bir maçta şöyle bir şey var. dört yüz seksen ikiden ziyade beş yüz yedi buçukların aşılması lazım. Ne zaman ki beş yüz yedi buçuk aşılır, beş yüz elli yedi doksan, beş yüz elli sekizlere doğru yeni bir tur atak hareketi başlayabilir. Ama dediğim gibi yani dört yüz seksen iki milyar üzerinde kalıcılık sağlamayıp sekiz günlüğün altında kapatınca dört yüz kırk sekizler bir kere daha maalesef potaya girdi. Emlak Konut gayrimenkul yatırım ortaklığı sorusu var. Güzel bir yukarı doğru hareketlenme çalışması aslında var. Dünü saymazsak dün hemen hemen bütün e, borsada, bütün hisselerde bir e, baskı oldu. Ama değerli yatırımcılar on ve dokuz altmış beş buraları çok yakın takip edin. Bugün onu takip ederim mesela. Ben zaten on sıfır yedide kapattık. Kapattık, e, buranın aşağı doğru geçilirse, hatta şöyle yapalım. Buralarda bir miktar şey olmasın. Şöyle. Evet, şöyle daha doğru olur. Bakın burada tam geçiyor. on seviyesi baki de. Hani e, on direnci baki ama on seviyesi aşağı doğru kırılırsa dokuz buçuklar çok daha önemli olacaktır. Yükseliş için size ne söyleyeyim? on altmış beşin aşılması lazım. on altmış beş aşılmadığı sürece on altmış beş dokuz buçuk bandında gider gelir. Ha, diyelim ki on altmış beş aşıldı ne olur? on bir seksen ve onun da üzerinde on iki otuz, on bir seksen, on iki kırk o bölgelere kadar, şu bölgeye kadar yükseliş hareketleri tetiklenebilir. Ama dediğim gibi bugün on liraya bakacağım. on liraya kırarsa dokuz buçuklar çok daha kritik olan dokuz buçuk desteğine kadar baskı alma ihtimali kuvvetli olacaktır. Turkcell görüyorsunuz. Alçalan bir trendim vardı. Yaklaştım. Tak satışı görüyorsunuz değil mi? O bakımdan diyorum ben işte size hep. Trendler kırılmadığı sürece gaza gelmeyin. Heyecanlanmayın. Yükselişlere çok fazla anlam yüklemeyin. Bakın cılız, o kadar cılız bir görüyorsunuz. Sabit, hiç çaktırmadan sinsi sinsi yukarı doğru bir hareketlenme olmuş. Satışa bakın. Niye? Trende yaklaşmışım. Trend kaç? seksen dokuz seksen. Değerli yatırımcılar seksen dört yetmişten kapattı ya, seksen bir doksan yakın takip. Olası bir seksen bir doksan aşağı kırılımında ya maalesef ki şunları söyleyeceğim. yetmiş altı ve yetmiş iki bölgesi net potaya girecektir. Yükseliş için mutlaka seksen dokuz lira seksen kuruşların aşılması lazım. Ha, burası aşarsa ne olur? doksan dört altmış ve doksan sekiz buçukları kademeli bir şekilde yukarı takip edebilirsiniz. Ama görüyorsunuz yani inanılmaz çalışan bir e, alçalan trend var. O bakımdan dolayı seksen dokuz lira seksen kuruş aşılmadığı sürece yön maalesef Turkcell'de hala aşağı. Trend aşağı çünkü. Otkar'da düşüş devam ediyor. Yani yine e, sıklıkla konuştuğumuz bir hisseydi. yetmiş sekiz nokta altı, dört yüz otuz yedi buçuğun altında kaldığım sürece şurada bir ara destek var demiştim. dört yüz beş buçuklar. Burayı yakın takip edin demiştim. Yakın takip etmenizi umuyorum ve etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. dört yüz beş buçuk kırarsa üç yüz yetmiş ikilere kadar baskının şiddetlenme ve kuvvetlenme ihtimali var. dört yüz otuz yedi buçuk kırılmadığı sürece yön net aşağıdır. Kırılırsa yani e, şunu söyleyebilirsiniz. Yani dört yüz yetmiş dört ve dört yüz seksen sekiz, yani şuradaki minik çaplı bölgeye kadar atak olabilir ama şu an orayı konuşmaya gerek var mı? Grafiği görüyorsunuz. Yok. O bakımdan dolayı dört yüz otuz yedi buçuğun altında kaldığım için ben dört yüz beş buçuk aşağı kırılacak mı kırılmayacak mı ona bakarım. Kırarsa üç yüz yetmiş ikilerin net potaya girdiğinden de rahatlıkla bahsederim. Bakın üç yüz yetmiş ikilere gelir Rahatlığından bahsetmiyorum. Potaya girdi. Hedef konumuna daha bir yüksek olasılık olarak karşımıza çıktı noktasında yaklaşırım diyerek diyerek e, programı burada e, bitirelim. E, bir de değerli yatırımcılar, bir hisseyi e, mesela Ahmet e, Davarcı Beyefendi'nin yaptığı gibi çok sık e, yazdığınızda e, maalesef e, hisseye hani bu şekilde bakmıyoruz. E, çok fazla hisse geliyor Ahmet Bey. E, yani bu kadar ısrarla, ya tamam okey, e, hissenizin analiz edilmesini istiyorsunuz. Anlıyorum tabii ki burada herkes sizin gibi. Ama yani şöyle bir Kardemir istiyoruz. Hani bu kadar çok yazınca hani diğer gelen yorumları da okuyamıyorum. Hani o bakımdan rica ediyorum tek bir satırla yazın. Zaten zaman yeterse bütün e, grafiklere bakıyoruz. E, affınıza sığınıyorum Ahmet Bey. E, çok teşekkür ediyorum bu arada. E, güzel yorumlar için bu arada Ahmet Bey için. Hani şey gibi düşünmeyin. Eleştirme, hani sert çıkma gibi düşünmeyin. Yani çok burada çok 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 yazınca aynı kelimeleri dediğim gibi hani diğer şeyleri göremiyorum. Ee, bak mesela Mert şey yapmış. Ekran Ahmet'in oldu demiş. E, dolayısıyla e, diğer yorumları da görmek istiyorum. Sizin yorumlarınızı görmek istediğim gibi Ahmet Bey. Dolayısıyla affınıza sığınıyorum. E, rica ediyorum. Yardımcı olun bana. Kendinize çok iyi bakın efendim. Ahmet Bey, pazartesi sıfır dokuz on beşte sizi bekliyorum buraya. E, Kardemir D ile başlayacağız. E, Sasa'yla, Sasa, Kardemir bunlarla başlayacağız. Bakamadığımız çok hisse var. Arkadaşlar akşama kadar burada olursam akşama kadar yorum gelir. Ben de akşama kadar sizin e, sorularınızı cevaplamaktan mutluluk duyarım. Burası bambaşka bir konu ama malum benim de bir işim var. Buradan da kanala geçeceğim. E, kendinize çok iyi bakın. Şimdiden çok ama çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.